Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok tatlı parabol eşitsizlik iç içe olan bir soru çözeceğim. Ne yapalım? Başlamadan önce muhteşem üçlüyü yapalım. Beğenip yorum yapmanız, abone olmanız, hatta bunu muhteşem dörtlüye çıkaralım ve arkadaşlarınıza göndermeniz benim için çok ama çok önemli. Peki hemen sahnemizi açtık. Sayı doğrusu üzerinde bir ve iki sayılarından yalnız birinin bu denkleminin kökleri arasında olması için A hangi aralıkta olmalıdır? Bakın şimdi ben şu ifade eşittir sıfır ya, bunu bir fonksiyon gibi düşüneceğim. Size mantığını anlatacağım. Fx fonksiyonu eşittir x kare eksi ax eksi altı dedik. Peki canlarım, bu sonuçta eşittir sıfırdı ya. Bu denklemin kökleri var. Kimler onlar? x bir ve x iki olsun. Hocam iki kökünün olduğunu nereden anladın? Şuradan. Bir denklemde baş katsayıyla şu c zıt işaretliyse banko iki tane kökü var. Geldim şurada bir koordinat sistemi çizdim güzel insanlar. Geldik şöyle çizdik. Bunun iki kökü var ve kökler çarpımı eksi altı ise c bölü a'dan kesinlikle biri negatif biri de pozitif. Bunu geldik buraya yazdık. Şimdi burada geldik temsili bunu çizdik. Şöyle, tamam mı? Temsili çizdim güzel insanlar. Bunun arasında bir tanesi var. Kim olsun? Bir değeri benim köküm olsun. Şurası benim bir değerim olsun. Şurası da benim iki değerim olsun. Bak bu grafik kimin grafiği? Fx fonksiyonunun grafiği. Şunun x kare eksi ax eksi altının grafiği. bire karşılık gelen değer aşağıda yani negatif. ikiye karşılık gelen değer yukarıda yani pozitif. Bundan sonra soru parabolden çıkıyor, eşitsizliğe geçiyor. Yani f bir değeriyle f iki değerinin çarpımı sıfırdan küçük. Peki f bir değerine bakarsak x yerine bir yazarsam burası ne gelecek? Eksi a, bak bir yazarsam bir, eksi altı, eksi beş, eksi a, eksi beş geldi. Şimdi iki yazarsam bura dört olur. Eksi iki a olur. Eksi altı. Bu sefer de ne gelecek? Eksi iki a, eksi iki gelecek. Küçüktür sıfır. Buranın kökü a eşittir eksi beş gelir. Buranın kökü a eşittir eksi bir gelir. Tablomu çizersem doğruluk, doğruluk diyorum ikidir buna. Buranın tablosunu çizersek eşitsizlik tablosunu. Şurada eksi beş, burada eksi bir geldi. İçleri boş, içleri boş. İşaret olarak bunun işareti eksi, bunun işareti eksi, artıyla başladık o yüzden. Sonra eksi, sonra artı. Demek oluyor ki ben sıfırdan küçük yeri arıyorsam burası. Doğru cevap o zaman A sayısı eksi beş ile eksi bir arasında olacak. Hangi şık? A şıkkı. Sorunun çözümü umarım beğenilmiştir. Hemen sahnemizi değiştiriyoruz. Lütfen muhteşem üçlüyü yapmayı unutmayalım. Beğenip yorum yapıp abone olmanız önemli. Arkadaşlarınıza gönderirseniz de tadından yenmez. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım.